Beyler buranın babası kim?
Babası kim buranın?
Benim kardeşim.
Buranın babası
Oo İzmir işi geldi. Oo. Aga biz mal satmayacağız mı? Alo.
Satacağız. Kaça satıyorsun? Bizim işimiz var.
Hadi ya mal satacağız. Nere, ne yapacağız şimdi? Oğlum ne vuruyorsun oğlum? Al uçur.
Satıyorsunuz mu?
Al uçur beni hadi. Kanka nereye kaçıyorsun?
Dur bende helikopter var. Gerçekten uçabiliriz harbiden. Bin kardeş.
Kanka uçur beni. Havada atlayacağım.
Bin, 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 bin.
Milli sporcuyum. Abi bilmiyorum, biraz gezdir ama ya. Şimdi binmişken bir bir Lasotu sat.
Konuş artık. üç buçuk otuz yedi alacağım. Nerede bulabilirim?
Gezdir kardeşim ya. Allah oğlum ağaca çarpacaksın lan, ne yapıyorsun? Oğlum o kadar e, ustalık plaketi falan nereden aldın yani, bir açıkla bakayım yani bunu. Bu paranın kaynağı nereden geliyor? Araştırılman gerekiyor senin.
Yok ya.
Kanki ben kara para akıyorum Dilan Polat'la.
Nasıl oğlum? Bana Dubai'ye falan gidiyor mu?
Dilan Polat Benim abim ablam la.
Vallahi.
Vallahi Engin Polat abim.
Abi. Aga sen şimdi niye tenha tenha yollardan götürüyorsun bizi?
Abi niye bizi tenha tenha yollardan götürüyorsun, sikeceksin mi? He sikeceğim, ne olacak?
Kanki şimdi sen bana skillsin yok dedin değil mi? İzle şimdi skillsizce.
Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun oğlum? Aa!
Vay orospu çocuğu ya, açmasaydı.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Oğlum dünya şeyine gireceksin şu an yani. Dünya rekorunu kırıyorsun kardeşim şu an.
Kanki skills yani bunlar on iki milyon plaket ayıp.
Helal olsun lan. Vallahi var ya seni alkışlıyorum ya. Bu dağın tepesinde ne var? Ben çok merak ediyorum.
Mekan var kanki, seni bizim aileye alacağım bekle.
Eyvallah kral ya. Abi karıya da götüreceğim mi? <laughs> Cevap yok.
Kanki bizim burada mekan var ama mekan ölürsün yani kardeş.
Vallahi abi.
Hepsini indirmen lazım kaynak paketleri.
Oğlum mekan nerede?
Yüklenmiyor mu sende?
Daha iyi görükmüyor bende.
Nasıl
Şu an tam altımızda mekan ya.
Hep bir yukarıdan birlikte bir yukarı çıkalım belki şey olmuştur. Ee, hani
En üst katta.
Oğlum beni niye atıyorsunuz?